Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim. Bugün 25 Mart 2020 günlerden çarşamba, saatlerimiz 21.57'yi gösteriyor. Yarın 26 Mart 2020 günlerden perşembe. Öncelikle bütün arkadaşlarıma ailesiyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Umarım <clears throat> eski günlerimize geri döneriz arkadaşlar. Çok büyük bir süre olmadı. 10-15 günlük gibi bir zaman süreci geçti ama gerçekten eski günlerimizi arar olduk. Gerek işimizi, gerek dostlarımızı, gerek arkadaşlarımızı özledik. Umarım eskisi gibi dışarıya çıkar, arkadaşlarımızla görüşür, sarılırız arkadaşlar. Bunu yapmayı çok özledim. Özellikle Türk kültüründe biliyorsunuz sarılmak, öpüşmek gerçekten güzeldi. Ama bu hastalık dolayısıyla pek hareket edemez hale geldik. Umarım çabuk geçer, bu süreci çabuk atlatırız arkadaşlar. Arkadaşlar yarın 26 Mart 2020 Perşembe günü gündüz yarışları yine Afrika'da, evet, Vaal Hipodromu'nda Güney Afrika'da yine 8 koşuluk bir program var. Az sonra Güney Afrika analizlerim olacak. Yine akşam yarışları Gulfstream Park Hipodromu Amerika'da koşulacak. Burada da 7 koşuluk bir program var. Analizlerimiz yine Afrika analizlerimizden sonra Gulfstream Park analizlerimizde olacak. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan emeklerimin karşılığında destek bekliyorum. Kanalımız biliyorsunuz sevgili yarışseverler ücretsizdir. Kanalımıza ilk defa katıldıysanız, videolarımıza abone değilseniz, kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz sevgili yarışseverler. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler, yani like'lar çok önemli. Atacağınız her beğeni bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada en üst sıralara çıkaracaktır. Örneğin at yarış tahminleri yazdığınız zaman bir Google'da ilk sayfaya çıkarız. Çok beğeni olursa, çok yorum olursa arkadaşlar, bu da çok önemli bir husus. Ben bütün arkadaşlarımın şu anda videolarımıza buradan beğeni atmasını, like atmasını önemli rica ediyorum. Aynı zamanda videolarımızı izlerken biliyorsunuz reklamlar çıkıyor. Önce geri sayım oluyor. 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde, sonra reklamın içerisine giriyor. Daha sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Eğer reklama atlarsanız bir gelir elde edemiyoruz. Emeklerimiz boşa gidiyor. Emeklerimizin karşılığını alamıyoruz. Bu konuda da duyarlı olursanız, özellikle kanalımıza destek olursanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Bir de videolarımızı izlerken burada altta şerit şeklinde reklamlar çıkıyor.
Onlara da tıklarsanız reklamların içerisine giriş çıkış yaparsanız hepinize şimdiden teşekkür ederim sevgili yarışseverler. Ve ben analizlerime geçeceğim. 26 Mart 2020 Perşembe Güney Afrika Vaal Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 2 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı. Arkadaşlar burada özellikle çok tuttuğum bir safkan var ama sıkı da bir rakip tutuyorum. Bu safkan özellikle küçük oynayan arkadaşlarım tek yazabilirler. Ben kendi kuponumu yarın oynarsam tek atacağım bu safkanı. Ama bir tane de sıkı rakip görüyorum. Altıgan'ın ilk ayağından yatmamak babında rakibini de vereceğim. Yine Altıgan'ın ikinci ayağına Banko bir isimle gireceğim. Geçilmesi zor bir safkan olduğunu düşündüğüm bir isim var. Daha sonra da analizlerimi sırasına göre sizlere vereceğim. Altıgan'ın ilk ayağında ben 11 numaralı Siren of Grace isimli safkanı özellikle Duke of Marmalade yavrusu özellikle güzel bir kanattı var. Güzel bir ikincilik yaptı son yarışında. Bu grupta ben etkili koşacağını düşünüyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine ufak kuponlara riske edilebilecek bir isimdir. 11 numaralı Siren of Grace isimli safkan. Bu safkanın kötü koşması durumunda 1 numara Fire and Ice isimli safkan da ben ikinci şanslı isim olarak tutuyorum sevgili yarışseverler. Ve Altıgan ikinci ayağına geçiyorum. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2400 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı, özellikle uzun mesafede orijininin hakkını vereceğini, pedigrisinin hakkını vereceğini düşündüğüm bir isim var. Bugün Jockey Kennedy ile start alacak olan The Sheik'in tayı 1 numara Abdul'un, ben 1 numara Abdul isimli safkanın bu rakiplerini bu mesafede geçeceğini düşünüyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altıgan 3. aya <clears throat> özellikle sürprize müsait bir koşu. Gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. Ben burada sürprizle biteceğini düşünüyorum. Bugün sizlere sıralamamı vereceğim bu koşuda. Özellikle Master of Fate'in tayı 2 numara African Adventure isimli safkanı ben bugün birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 1 numara Tervada isimli safkan da bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak. <clears throat> Bu iki safkan dışına çıkması durumunda yine Jim Allen'in tayı 3 numaralı Highlander isimli safkan bugün Jockey Kennedy ile benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine bu 3 safkanın dışına çıkması durumunda 7 numara Cape Town Affair isimli safkan da ilk 3 safkan içerisinde bulunmalı. Sanırım Bu safkanda da jokey değişikliği olacak. Jokey burada şu anda görünmüyor. Yarın ilerleyen saatlerde belli olacaktır. Yine 10 numaralı Gentleman Only. Ekürü safkanlardan 10 numaralı Gentleman Only de son güzel ikinciliğinde dikkati çeken bir isim oldu. Bugün jokey Dickon'la yine etkili olacak safkandır. Bu 10 numaralı Gentleman Only isimli safkan aynı zamanda burada 15 numaralı Su Long Spring isimli safkanla da ekürü olarak start alıyor arkadaşlar. Yine 11 numaralı Touch of Choch isimli safkan da bugün son güzel istikrarlı yarışlarıyla 3 yarış gördü aradan sonra biliyorsunuz 11 numaralı Touch of Choch bugün benim 5. şanslı ismim olacaktır. Yine 4 numaralı King's Cup bugün bu grupta etkili olacak kapasitede bir safkan. Bu safkanda dikkat diyorum arkadaşlar. Son iki isim vereceğim. 14 numaralı Serendipity isimli safkan ve 17 numaralı Latin Opus isimli safkanları özellikle son yarışı birincilik elde etmişti. 17 numaralı Latin Opus bakalım bu gruba ayak uydurabilecek mi diyorum ve sizlere sürprize öneriyorum bu safkanı. Ve altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. Yine çim bir yarış, orta mesafeli 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap yarışında ben özellikle tuttuğum bir safkan var burada. Birinci şanslı ismim diyeyim. Aradan sonra koştuğu yarışta güzel bir ikincilik elde eden 6 numara Green Dragon isimli safkanı bu yarışta birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 8 numara Titan Orana isimli safkan benim ikinci şanslı safkanım olacak sevgili yarışseverler. Yine 2 numara Jiv Express son güzel birinciliğine dikkatleri üzerine çekti. Modus Vivendi'nin tayı 2 numara Jav Express'te bugün benim 3. şanslı safkanım olacak. Özellikle bu ayakta da sürpriz bekliyorum arkadaşlar. 5. ayağı biraz daha rahatlatacağım. Biliyorsunuz ilk iki ayağa çok rahat girmiştik. Yine 1 numara Heart of a Legend isimli safkan da bugün jokey Lerena ile etkili bir yarış çıkarabilir. Kalitesi, handikapı ortada bir safkan. Kaliteli pedigrisiyle burada etkili olabilecek isimdir. 1 numara Heart of a Legend isimli safkan. Yine 3 numaralı Moroccan Flame, 4 numaralı Now You See Me isimli safkan kuponlarda bugün bulunması gereken isimlerdir. Yine son iki isim vereceğim bombaya. 7 numara Diodarma ve 12 numaralı Tombala isimli safkan. Tombala isimli safkan da arkadaşlar bomba isim olarak öneririm. Ve altılı ganyanın 5. ayağını 3 safkanla değerlendireceğim. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışında ben öncelikli ismim yine aradan sonra koştuğu güzel yarışıyla I Am Invincible'ın tayı 1 numara Akvan isimli safkanı bugün birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 9 numaralı Vakuas, bir Avustralya menşeli bir safkan. Yine son güzel dördüncülüğüne dikkatleri üzerine çekti. Bugün 9 numara Vakuas isimli safkanın da ekürü koşma avantajı var. Biliyorsunuz 12 numara City Center isimli safkanla da ekürü olarak start alacak ve son isim olarak da sizlere burada yine Mogok'un tayı 8 numaralı Top Rank olacaktır arkadaşlar. Burayı 3 safkanla değerlendirdikten sonra altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı altılı ganyanın son ayağı. Burada öncelikli ismim yine hayatında katıldığı ilk yarışta bir yarışta 77 handikap çeken Captain of All'un tayı. Evet, Captain of All isimli safkanın tayı 2 numara Roger the Daughter isimli safkanı ben bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Özellikle ufak oynayan arkadaşlarım son ayakta 2 numara Roger the Daughter isimli safkanı tek yazabilirler. Yine kafada 11 numaralı safkanı tek yazabilirler. Yine 2 numaralı Roger the Daughter isimli safkanın kötü koşması durumunda ilk sizlere önereceğim isim 12 numaralı Short Stop isimli safkan. Yine son koşularında, özellikle son ikinciliğinde beğenimi kazanan isim oldu. Bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine ekürü safkanlardan 7 numaralı Grandelwald isimli safkan da bugün biliyorsunuz 3 numaralı Andisland ve 4 numaralı Vara Vara isimli safkanla da ekürü olarak start alıyor. Yani bu safkanı yazdığınız zaman 3 safkan yazmış oluyorsunuz. 2, 12, 7 demiştik. Yine 17 numaralı Bayır isimli safkan da bugün son güzel ikinciliğinle kuponlarda bulunması gereken isimdir sevgili yarışseverler. Son iki isim vereceğim. 6 numara Brighton in Stone ve 13 numaralı Steel Trail isimli safkanlarda sırasıyla sürprizi öneririm. Dediğim gibi arkadaşlar, ufak oynuyorsanız son ayakta 2 numaralı Roger the Daughter'ı tek yazabilirsiniz. Yine ilk ayakta da 11 numaralı safkanı kuponlarınıza banko olarak yazabilirsiniz. 11 numara Siren of Grace isimli safkanı da tek yazabilirsiniz. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımıza destek veren, abone olan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.